Tel tel dökülen açma tarifi yapıyoruz. 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı dolusu toz şeker, 1 paket kuru instant maya, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı dolusu mahlep, 2 tatlı kaşığı tuz. Tuzu dolu dolu eklemedim. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Unu yavaş yavaş ekliyorum. Ele yapışan bu kıvamda hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Üzerine hamura eklemiş olduğum sıvı yağ bardağın dibinde biriken yağı da ekleyip hamuru toparlayıp güzelce 1 saat mayalandırıyorum. Tezgahı zeytinyağıyla güzelce yağlıyoruz ve sonrasında hamurumuzu da elimizle güzelce yağlayıp büyütüyoruz. Büyüttüğüm hamurun üzerine odasında bekletmiş olduğum tereyağlı her yerini güzelce yağlıyorum. Katlamış olduğum hamurun yarısını da tekrardan tereyağla yağlayıp geri kalan hamurun yarısını üstüne kapatıyoruz. Ve sonrasında iki parmak genişliğinde kesiyorum. 12 parçaya kestim. İlk önce hamuru uzatıyorum. İkiye katlayıp sonrasında bir ucu dışa bir ucunu içeri gelecek şekilde kıvırıyorum ve uç kısmını birleştiriyorum. 40 dakika tepsi mayası yapıyoruz. 2 adet yumurta sarının içine 3-4 damla pekmez damlatıp güzelce karıştırıp açmanın üzerine sürüyorum. Öncesinde 5 dakika ısıtılmış 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Detaylı tarifi açıklamada ulaşabilirsiniz.